Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Dur. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Buse. Şimdi hemen başlayalım. Gelin. Bugün Brawl Stars oynayacağız.
Don't mess with the bull!
Sen kuleyi koru. Sen kuleyi koru.
Onu demiyorum. Bendeki Brawl Stars'ın. Kısmamışsın. Öldür hadi. Gücüm doldur, geliyor. Kadir. Kadir geldi. Hadi hazır mısınız? Vurma. Hadi hadi. Çok az canı. Yes. Hadi hadi. Evet arkadaşlar, izleyin. Vur vur. Oh, ölmedi arkadaşlar. Kazandık. Yapmasak.
Yapma. Çık lan.
Evet arkadaşlar, bir dakika. Şuradan ayarlar. Müzik, ses efektleri kapalı. Ay, yanlışlıkla yaptım. Ay, özür dilerim.
Ya ben de maça başladım be.
Ayarlara başladım.
Oyuna başla. Oyna oyna. Oynasana.
Of.
Beni izle sen de.
Evet arkadaşlar, bir ellik izleyelim bakalım Kadir'i.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada ne izliyor? Oo. Gidin lan. Ha, kuleye tıklayın.
Hadi ben şu an ne yapıyorum?
Arkadaşlar hasar yiyecek kuleleri.
Yemeyecek yemeyecek. Daha 98 yaşında.
Ha Kadir bunu oynayalım. Çok güzelmiş.
Tamam.
Ne?
Tamam.
Evet arkadaşlar izleyelim gelin.
Yat oğlum aşağı.
Adam geliyor Kadir.
Malko. Ultiyi kullanmayacağım lan.
Kadir adam adam adam.
Lan buyurun bana bir tık.
Senin bu şu bibi vallahi fıstık gibi değil mi arkadaşlar?
Allah. Ulti geldi ulti.
Arkadaşlar çok iyi değil mi ya?
Sen kod gerizekalısı.
Arkadaşlar büyük robot geldi. Kadir öldün. <clears throat>
Ölüyorsun ben.
Kadir canlan canlan bak kuleye vuruyor. <clears throat> Vallahi Kadir bittiniz bu sefer ya.
Yakalandık lan. Bittik gibi duruyor. Hayır ya. Hadi gel Buse.
Çıkış.
Hadi ben çıkayım.
Evet arkadaşlar biz de oynayacağız. Evet.
Evet arkadaşlar bu sen kaç dakika oldu?
Daha da.
Arkadaşlar bu arada ben hastayım.
Evet ben de hastayım gribim. Ben pusarak gideceğim.
Biz onlar seni görüyor. Ben kuleye ne ara geldin?
Kim geldi kim?
Defol.
Kim geldi kim?
Adam boş ver öldürdüm. Baksana kuleye 96 vurdu.
Ay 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 Kadir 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 Kadir. Al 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 al. <gasps> Aa Kadir kuleye adam vuruyor kuleye. Lan al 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 al.
Bana vur, ona değil.
Gerizekalı. Al. Al.
Hadi öldür şunu.
Kadir biz bunları öldürüyoruz. Öldürmemiz gerek. Öldür. Öldürün Kadir öldürün.
Ben kuleyi koruyorum.
Ölmedim Kadir. Aa büyük robot geliyor. Canlar doldurun. Kadir koru koru.
Aha büyük robot.
Kadir ben öleceğim.
Büyük robot bana ne?
Ya öldüm Kadir hemen hemen. Kadir büyük robot işgali.
Allah.
Kadir vurun bak ölmeyin gözünüzü seveyim.
Ben ölmem.
Al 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 al. Kolaysa beni yen. Kadir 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 Kadir. Ya Kadir hadi yaparsınız ya yaparsın.
Kol yaparsın.
Kadir adam geliyor adam geliyor.
Gerizekalı gör. Kol. Bak yok ya gerizekalı. Arkadaşlar kol gerizekalı değil. Parayı alıyor.
Bence gerizekalı.
Adama sıkacak.
Kadir.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar,
Benim bul olması gerek çünkü görevim var.
ben Rücü alacağım. Nasıl?
Senin görevin yok Kadir.
Var bir takımda 5 yaş yapıyor.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben kulemi vuracağım bak.
Evet arkadaşlar, ben de bu. Arkadaşlar bu arada ben videoda değilim. La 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 la.
Dur, dur, dur kardeş dur. Bir saniye dur.
İşte kuleye bir hasar yese.
Alın alın al. Al. Beni öldürme yeter. Kadir. Gelecek. Büyük robot işgal gelecek.
Hayır lan, şimdi değil. Daha 3 dakika. 3.
Oh. Kadir bir tane daha. Al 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 al. Al şekerim al. Tatlıdır.
Lan şu küçük robot öldü bu gerizekalı. Ülke geldi benim.
Al al al. Kadir Kadir.
Beni koru.
Kadir koruyamam. Çok adam var. Nasıl koruyayım Kadir?
Sık sık sık.
Kadir koruyorum ama Kadir canlan. Canlandı mı?
Canlandım.
Hadi hemen git hemen.
Ya bana ne, ultiyi falan kullan. Oğlum sen de canlandın mı?
Lan ananı. Kadir vurun vurun. Kaçtım ama öldüm. Kadir vur. Ya Kadir ya arkadaşlar hep yeniliyoruz.
Beni takip edin. Yenilmeyeceğim.
Al, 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 al.
Dur ya.
Ya of arkadaşlar başka yer oynayalım bence biz.
Evet. Arka bu şu haritayı açar mısın?
Hangi haritayı?
Ha, dur ben açtım, tamam. Hazır verir misin?
Çift mi? Arkadaşlar bir daha bunun üstüne video çekeceğim. Onda da harita oluşturmayı göstereceğim. Değil mi Kadir?
Evet, çok güzel haritalar açtırdım. Parkuru yaptım ben.
Aa, ben onda oynamayacağım. Bir tane daha harita oluşturayım. Siz de gelin. Adını söylerim.
Oo, haritaya bak.
Oo. Şu bu nasıl bir harita Kadir? Kadir! Ben bunu oynayamıyorum.
Ben de bir şey anlamadım. Neyse.
Uf, arkadaşlar şuna bakın. Değiştir Kadir şunu. Kadir Brawl Stars şampiyonluk mücadelesi ne?
Mücadele. Ne açalım, olmaz mı?
Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Olmadı.
Bye.
Hazır ver.